Çamaşır makinesi temizliği nasıl yapılır? Arkadaşlar hoş geldiniz. Baylar ve bayanlar, gördüğünüz gibi çok şu an iyi durumda değil. Bunun için çok böyle fazla işlem yapmanıza gerek yok. İki tane tablet deterjan, bulaşık deterjanı, bulaşık tabletini makineye atıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Derecemizi 90'a çekiyoruz. Ve kısa bir programda gördüğünüz gibi çalıştırıyoruz. Bu kadar. Kolay gelsin. Niye bulaşık makinesi tableti kullanıyoruz? Şu an yıkıyor, görüyorsunuz. Köpük köpük. Evet, içinde hiçbir şey yok ama güzelce köpürdü. Bulaşık makinesi tableti bütün yağları, yani şimdi borularında, işte tahliye borusunda ve bir şekilde içindeki rezistansında bir artıklardan kaynaklı bir pislik oluşuyor. Bunları tamamen bulaşık makinesi tableti temizliyor. Diğer türlü işte kireç çözücüdür, yağ çözücüdür, bunlara gerek yok. Sadece bunları kullandığımızda muhteşem bir temizlik sağlanıyor.